Aç.
Yumurta da var.
Aman kırılmasın. Heh. Alırım ben onları içeri.
Dur. Ver ben doğrayayım.
He?
Hı. Ver bana. Çançana mı gittin?
He.
Şöyle koy anne. Doğrayacağım.
Bunları kırılmadan. Yaptık ya.
E ben yaparım, bırak bana.
Çok sıcak.
Anne şey yanıyor ha.
Ne yanıyor?
Onu bırak öyle.
Kapadım.
Ben yaparım.
Tamam.
Hı.
O zaman sütü alayım ben orada.
Ay. Dur ben onu alayım anne.
Neyi?
Şuraya.
Ha, tamam. Tahtaları alsana bezle evladım bak. Bez var.
Tamam aldım. Ay. Bir sıcak.
Sıcak.
Bir sıcak.
Çok sıcak evladım. Ne yap?
Süt mü gel? Ha söyle.
Şey getirdi kocası.
Şey. Söyledim Mert Mert.
Mert getirdi.
Aradı beni.
He.
Ondan sonra indin mi çançana?
İndim indim. Dörtte indim. İşte tam diyordum kalkacağım diye.
Tişörtün ne şık.
He?
Çok havalı bu.
Ay.